Selamlar dostlar, yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bugün domuzcuklar evrimi geldi. Sezonda yenilendi. Şöyle baktım efsanevi efsaneler yoluna. Şu anki adıyla lig yoluna. Bu sandık olan yerlerde normalde el joker kart olmalıydı. Aynı kupa yolunda da var. Artık ebelerinin müsait olmayan bir yerlerine koydular herhalde. Onda zaten ben bir tek elit joker kart için uğraşıyorum bu oyunda. Neyse ne bileyim bir tac etkinliğiyle falan getirirler artık herhalde. Supercell'in yani ne zaman desem Supercell'in bir adamlığı tutuyor. Gene işte böyle bir şerefsizlik yapıyorlar. Ama getirirler yani muhtemelen. Domuzcuklar evrimini deneyeceğiz çekilişli de. PES açmayacağım çünkü fikrimi soracak olursanız daha denemedim ama en kötü evrimler arasında ilk üçe sokarım ben bunu. Yani mesela ilk gördüğümde ben bunu o flamada diyordum ne bileyim kalkan gibi bir şey olur, korumaların kalkanı gibi. Mesela bunda o olsaydı iyi olurdu. Çünkü mesela o kalkan sayesinde gene maksimum canları kalırdı yere indiklerinde. Şu an kendi canlarından gidiyor ve o şekilde yere iniyorlar. Ben bunlara bir alev top falan bir şey atsam havaya vuran herhangi bir kart yani bunlara karşı gene aynı etkiyi gösterir. Pek beğenemedim ben. O yüzden siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle 167 iniş hasarı var ekstra, bir tek o güzel. Neyse çok konuştum gene. Uzatmadan başlayalım. Size like atıp abone olursanız sevinirim. Bir de yorum bırakırsanız tadından yenmez. Cellat alalım. Belki rakibe gider. Bize geldi. İyi ki cellat rakibe vermemişiz. Balıkçı. Balıkçı alalım. Buradan da oduncu iş görür. Şu an adamın bir şey bize karşı işi zor. Yani bir an önce döndürmek istiyorum evrimi. Şöyle ortadan böleceğim. Bir de ekstra sıkıntı şu iki döngü, yani 5 iksirlik bir kart için iki döngü. Bayağı sıkıntılı bir kart. Allah ne yapsak şu çeteyi bir bölelim. Mavi bereli şerefsiz de bir işe yarasın. Oraya bir oduncu şart olacak ama şimdi o mükemmel 3 silahşörler de gelmiş. Onu da deneyeceğiz yeni halini. Sıçtık gibi. Evet sıçtık, o kuleyi verdik. Çok fazla gereksiz iksir harcadım. Ama neyse sıkıntı yok. Şöyle yeni silahşörleri de bir görelim. Döner mi döner? Neden olmasın? Ama bayağı sıkıntı ya.
Baksanıza madenciyi hızla eritti. Şu an domuzcukları önüne atabilsem mükemmel olur, yetişir mi? Onları öne atabilsem var ya çok çok iyi olurdu. Silahşör şu an şifacıyı eritiyor, eritti. Yani hala bir umudum var. Yok değil, alabilirim maçı. Başta çok hatalı oynadım. Sıçtım hatta. Ama sıkıntı değil. Şöyle bir çete atalım köprüden. Çok da bir işe yaramaz ama maksat dönsün. Yani ben ne atayım şimdi? Balıkçı atalım. Yine büyük silahşörler, Allah'tan büyük büyüsü yok ve bu bizim için büyük bir avantaj. O kuleye vurmaya iyiydi. Ama yapacak bir şey yok. Cellatı da atacağım. Domuzları da atacağım. Bir yere indi bir de. O iniş hasarları bayağı iyi. O kuleyi aldık. Ve döner mi döner. Şöyle çete bölelim. Kuleyi alacağız diye de maçı vermeyelim. Gene iki silahşörü sağa doğru atacağım orayı savunmak için. Çünkü birazdan bir koçbaşı gelecek ve bu muhtemelen onu yıldırımla savunacağım. Riske girmek istemiyorum şu an. Ve geldi. Mecburum şu an buna. İyi, silahşörümüz de soldan vuruyor. Döndürdük galiba. Döndürdük. Çok iyi. Domuzlar vursun, yıldırımla bitiririm. Hatta şöyle bir balıkçı da atalım. Çok vurmadılar ya. Ama sıkıntı yok. Allah'tan silahşörümüz var. 3 silahşörlerimiz daha doğrusu. Onlar olmasa sıçmıştık şu an. Çeteyi dağıtalım. Başta çok büyük bir iksir zararına girdim. O domuzcukları direkt atmak bayağı sıkıntı çıkardı da neyse döndürdük. Öfke de var. Onlar biraz vursun, yıldırımla bitiririm. Bitiremeyecek. Biter mi ya? Sanırım 288 vuruyordu yıldırım. Öyle büyük bir riske girmek istemiyorum şu an. Şöyle çete dağıtalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Şöyle ortadan bir cellat belki.
O avcıyı çektik, bitti. Aldık. Düşme hasarlarını sevdim ben. Ama yani genel olarak pek ısınamadım. Diğer atak kartı evrimlerine göre biraz daha düşük kalmış gibi. Ama birkaç maç daha atalım, göreceğiz. PES'i açmayacağım muhtemelen. Gerek yok bu sezon. Büyülü okçu bizde kalsın. Her türlü domuzcuklara karşı iş görür. Cellat mı büyücü mü? Cellat alalım ya. Evrim muhtemelen rakipte ama savunmamız bayağı iyi. Hem paket hem cellat hem büyülü okçu. Şöyle bol şans dedim. Dev goblinimiz de var. Bu sefer bir şey atmayacağım. Cellat'ı soldan atalım. Cellat'ı çıkartmamız kötü oldu tabii. Gelir diyecektim de gelmedi ya. Paket de yok elimizde. Hiç iyi olmadı bu. Neyse sıkıntı yok. Şu an hasar yiyelim. Her türlü daha fazlasını vereceğiz zaten. Paketi kullanmak istemiyorum. Köstebek atacağım. Mecbur. Biz de soldan bayağı vurmuşuz bu arada cellat sayesinde. Şimdi ne yapsak? Sağdan çok hasar yedik. Bu sefer cellatı sağdan atıyorum. Sola bir şey ötmeyeceğim. O ejder vursun. Dev goblin. Onu hızlıca eritsin. Kuleye kilitlenmesi kötü oldu ama sıkıntı yok. Bir balıkçı da atalım. O vurdu, biz daha fazlasını vuralım. Boşluk sadece büyücüye gider mi? Bence gider. Gitmedi ya. Kuleye de vurmayacağım diye boşa attım boşluğu ve bu bayağı kötü oldu. Şöyle paketi atalım erkenden. Sağ kuleyi vereceğiz muhtemelen. Ama gene de savunacağım çünkü cellat bayağı iş görür. Şöyle atalım. Verdik yani o kuleyi, yapacak bir şey yok. Ama sıkıntı da yok çünkü adamın havanı vuramaz yani. Havan ve X yayına karşı rakibin bir kulesini aldın mı işi çok zor.
Hatta hazır gidiyoruz soldan tam gidelim. Cidden mi? Bir büyülü okçu daha. Şimdi ana kuleyi vermeyelim yanlışlıkla. Şöyle bir yaramaz aldık. Bayağı iyi. Bu sezon lig kasarım herhalde yani. Normalde ben el joker kart için kasıyordum. Şu an oyunda en çok işime yarayan şey o diye. Geçen sezon nihaiye kadar kastım, 1600 kupada falan bitirdim. Bu sezon bakacağız artık. Ama geçen sezon işte çok geç başladım ben ligi kasmaya. Alacağız mecbur domuzu. Denemek istiyorum. Şu an tek amacım bu. Büyülü okçu, büyülü okçuyu alalım ya. Topumuz olması güzel. Adamın cehennem kulesi olması kötü yani domuzcuklara karşı diğer binalar daha çok iş görür. Ama golemimiz de var işte. Cehennem kulesi olması çok da büyülü okçuya galiba yanlış attım. Yanlış atmamışım. İyi. Bazen yanlışlıkla biraz geriye doğru atıyorum. Ondan bir duvar yıkıcı ucu ucuna vuruyor. Şöyle cellat artı korumalar. Alırsınız herhalde orayı. Çok fena bir domuzcuk atasım var ve yapacağım da. Umarım cehennem kulesi atar. Paketi de varmış. Neyse ya 7 iksir harcadı, zararda değiliz. Golem çok da bir iş görmeyecek. Yalnız dondurmamız da var aslında, golem iş görebilir. Cehennem kulesine karşı şöyle güzel bir dondurma. Prensi cehennem kulesini falan donduracak, çok iş görür. Dostlar bu arada Clash Royale'deki klanımız şu an 19 kişi falan, onların 5'i zaten benim fake hesaplardı. Klan savaşlarını ilk başta açmak için. 12-13 kişiyiz falan, videonun üstüne klan etiketini bırakırım. Instagram'da da profilimde gözüküyor. Ücretsiz bir kutu linki de şu an Instagram hikayemde. Tüm ücretsiz ödülleri paylaşabildiğim burada paylaşıyorum ama çoğunlukla orada paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Buna bir top atalım. Şöyle iskeletler topa kilitlendiği gibi koruma. Aldı aldı. Bir kere daha domuz atacağım. Muhtemelen gene paket artı alev topu yapar. Alev topunu atmadı bu sefer, bayağı vurduk.
Yani çok da bir işlevi olmadı. Keşke onu yapmasaydık. Birinin tuttuğu iyi hoş da. Gerek yoktu ya Bursalarda. Golem'i atacağım. Dondurmama güveniyorum aga ben. Golem artı evrimli domuzlar. Bence ağzına sıçarız rakibin. Şöyle hatta önden bir korumalar da gitsin. Vursun onlar, gram umurumda değil. Şu an düşüneceğim son şey onlar. Paketi erken attı. Hatta şöyle bir büyülü okçu değdirelim. Dondurma geç kaldı ama neyse bir şey olmaz. Cehennem kulesine geç kaldı ama her türlü aldık o kuleyi. Aldık değil mi lan? Aldık aldık. Bir de şu domuzlar evrimine götünden gökkuşağı çıkarma fikri kimindi acaba? Ben onu da merak ediyorum. Yalnız 3 silahşörlerin yeni tasarımını da bayağı sevdim ha. 3 silahşörler yani metaya girebilir. Harbi güzel olmuşlar bu sefer. Yani sadece tip olarak değil. Oyunda da bayağı güzel olmuşlar. Nerede bir 3 silahşörlere bakalım özelliklerine. Hasar artışı sanırım canları birazcık artmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam yakın hasar 314 bayağı iyi. Hızlıca eritiyorlar kartları, çok çok iyi yani. Neyse dostlar, bu videoyu burada bitirelim. Dediğim gibi 2 yıldızlı bir şanslı kutu Supercell Store'da şu an mevcut. Onu almayı unutmayın. Domuzcuklar evrimi hakkında ben yani şahsen pek beğenmedim. Ama daha sonradan göreceğiz bunu. Fikirlerinizi siz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.